Herkese günaydın. Evet, bir hangi gün bugün? Perşembe. <laughs> Bir perşembe gününden günaydın. Ne yapıyorum? Saat 4'te uyandırdı bu deli kız beni. Onu gezdirdim, sonra bir daha uzandım ama dedim artık gerek yok. Yumurta haşladım. Dedim kalk Zeynep erken erken. Evet, çok erken, işe gitmemize çok erken ama ne yapayım? Uyanmış oldum. Erkenden de uyumuştum zaten. Saat 9.30 gibi falan. Yorgunluk ağır bastı. Vallahi herkes hasta. Yine bir salgın bir şey mi var? Bilmiyorum. <clears throat> Oğlum iyi. Çok teşekkür ederim geçmiş olsun dilekleriniz için. Oğlum iyi. Daha toparladı. Tabii vücut böyle hasta olunca yorgun düşüyor. Biraz dinlenince sıcacık yorganın altında. Ateşi olmadığı sürece çok daha iyi. Ama işte ateş olunca biliyorsunuz yoruyor o ateş insanı. Yatırıyor, uyutuyor. Bir dinlensin bu hafta. Ama çok iş var. Çok insan eksik. Her kısmında yani. Tek bizim çalıştığımız buzdolabı kısmında değil. Her kısımda eleman eksikliği var şu anda. <clears throat> Elimizden geldiğince çalışmaya çalışıyoruz. Biraz fazladan saat yapıyoruz. Dün hesapladım. Aslında bana fazla geliyor. Yani nasıl diyeyim? Şimdi çalıştığın için tempolu bir şekilde böyle bir 8 saat falan çalışınca bir yoruluyorsun. Ve artık o son saatlerde böyle zor oluyor. <laughs> Yorumlarınızı okudum. 12 saat çalışan da varmış. Haklısınız. Ama kanunen, yani benim söylemek istediğim kanunen olmaması gerekiyor ya 12 saat. Yani bizim şu an 10 saatten fazla kesinlikle çalıştırmıyorlar. Yani iş bitti bitmedi. Önemli değil. Çalışamazsın. Kartını basıyorsun, çıkıyorsun. Hani kanun çerçevesinde konuşuyorum ben sadece. 6 gün falan çalışırsan o hafta misal diyelim çok iş vardı. Rica ediyorlar işte dinlence gününde gelir misin diye imzalıyoruz şeyler, belgeler. Evet yani zorla gitmiyorsun. Soruyorlar. Tabii giderim dersin. Fazladan saat yaparsın. O fazladan yaptığın saatin parasını alırsın. Ah, yani nasıl diyeyim? Ya da para almazsın. Bir sürü saatin toplanmıştır. Onu diğer aya devredersin o saatleri. Yani senin kontratında olan saatlerin parasını alırsın. Bir tek Sonra izin yapabilirsin. Mesela ben geçen hafta salı günü izin istemiştim. Saatlerim vardı. Verdiler. Randevum vardı ya doktorda. Hani öyle öyle atıyorsun. İstersen ödetebilirsin. Ama onun vergileri biraz fazla oluyor. Gerçekten biraz fazla oluyor vergiler. O yüzden de ben ödetmiyorum. Böyle izin olarak kullanıyorum o günleri. Tabii nerede çalıştığınıza da bağlı. Ve çok haklısınız yani. 12 saatte çalışan var. Kanunen hakları olmasa da çalıştırıyorlar işte. Aman sömürü düzeni. <laughs> İşte çalıştığın şirket çok önemli. Oh, biz de çalıştık da 12 saat falan çalışmamıştık. 10 saat çalışıyorduk ama eskiden. Öyle arkadaşlar. Şimdi hazırlık. Bakalım kahvaltı, eşim daha kalkmadı. Dedim ben bir kalkayım, bir kahve içeyim, bir kendime geleyim. O arada kahvaltıdır, odur budur, işe sandviç. Şimdi ikimiz olunca daha bir kolay. Yoksa sonra oğluma da yapıyorum, bilmem ne yapıyorum. Eşim diyor zaten koy 2 yumurta suda. Yumurtadan güzel var mı? Yeriz. Şimdi ekmek kızartacağım. O kalkınca ben sadece ileriye hazırlıyorum. İşte zeytin, peynir, salatalık. <laughs> Kahvaltımızı yapalım. Kahvelerimizi içelim. Uyanalım. Ama yorgunum. <laughs> 2 gün mü çalıştık? 2 gün çalıştık. Bugün 3. gün. Şimdi iş fazla olunca böyle bir fiziksel yoruluyor insan. Ayaklarım falan. Ay yorgunum, yorgun. Yorgunum dostlar. Geçecek. Bu haftayı da atlattık mı haftaya hepsi gelir. Oğluma da bir haftalık vermişler rapor. Haftaya tüm hastalar gelir. Sonra da iş olmaz. Yani bu bir dengesi yok ki bunun. Sonra da iş olmayınca 4 saat çalışıp eve gidiyorsun. Ama işte o fazladan yaptığımız saatler bu hafta içinde o 4 saati dengeliyor. Öyle diyelim. Gün güne uymuyor. Her şeyde olduğu gibi. Şimdi ekmek kızartıyorum. <laughs> Yumurtalar burada. Bakın böyle kocaman şey olur ya. Böyle pide ekmeği. Ablamlar döner yapıyor ya. Onu böyle döner ekmeğine hazırlarken böyle ufak ufak kesilmeler oluyor. Ablacığım da sağ olsun bana getiriyor. Bunların her birini tosta kızartıyorum. Sonra böyle tereyağına falan kahvaltı tarzında. Bunlar niye atılsın? Önce tavukçulara falan götürüyordu. Çok fazla olduğunda götürüyor tabii hala. Ama yazık günah. Ekmek atılmaz. Bakın ne güzel değerlendiriyorum. Size de göstereyim dedim parçaları.
Dün yasak yere durmuştuk. Yasak dediğim şurada. Saat 7'den sonra durmak yasak inşaat yüzünden. Şimdi arabayı değiştireceğim. Nereye değiştireceğim? Ha, şurada yer var. Ay, Allah'tan. Bakın. Bakar mısınız? Dün gördüğümüz kurt. Alman kurdu. Komşumuzmuş. Hadi bakalım. Arabayı bir değiştireyim ben. Bir de alarm kurdum kendime 7'ye 10 varken. <laughs> Şey olsun diye. 7'ye 10 varken unutmayayım. Yoksa unutacağım. Ay, aynalarımız da açılsın. Hadi bakalım. Ben buraya bunu park edebilir miyim acaba? <laughs> Kocaman araba. Ay bir gidemediler ya, bir gidemediler. Dün görseniz neler yapmışlar neler. Beyaz beyaz şey olur ya. Ona ne diyorlar bilmiyorum. Bulgarcası stereopor. Beyaz beyaz şeyleri uçuşuyorlardı. Ay. Ben bu kamerayı kapatayım, park edeyim. Bakar mısınız, profesyonel şoförüm yani. <laughs> Tam çiziye. Birazcık geniş olduğu için biraz daha iç tarafa aldım. Ay, kilitleyelim. Unuttum. Kitlemeyi unuttum. Hadi bakalım. Allah'tan yer vardı. Yoksa mahalleyi dolanacaktım sabah sabah. <laughs> Oh, son hazırlıklar. Bir saat kaldı arkadaşlar, işe gideceğiz. Şunlar dün geldiğimde o beyaz beyaz şeyler diyorum ya. Bakın bir daha süpürdüm. Eşim diyor niye uğraşıyorsun diyeyim, ne yapayım. Yarın geleceğiz. Çok daha fazla olacaklar. Domatesle biberleri artık içeri almıyoruz. Havaya alışsınlar diye. Bakar mısınız? Bunları da dün silktim. Ay komple çarşaflar. Çarşafsız olmuyor arkadaşlar. Olmuyor. Oh, hadi bakalım evimize girelim. Sıcacık evimize, çok soğuk. Çok soğuk. Dur bakayım. Şu terlikleri dışarıda bırakayım. Aman içeri giriyorum terlik. Dışarı çıkıyorum terlik. Banyoya giriyorum başka terlik. Kafayı yememek mümkün değil. Hani bakalım. Benim kızım gördü beni şimdi. Çıkarken onu almadım ya. Kızım. <laughs> Geldim. Sen küstün mü bana? Küstün mü kızım sen bana? Kız 2 dakika yoktum, 2 dakika. Hadi bakalım. Evet, işe gitme zamanı. Size şöyle küçük mahallede bir tur attırayım. Çıktık şimdi. Bakalım gidelim bugün de kolilerle savaşalım.
Evet, bu bizim mahallemiz, siz biliyorsunuz artık. Burada annem oturuyor. Karşıda da ablam. Adam da nereye gidiyorsa. Bavullarla millet gezmeye gidiyor, geliyor. Biz sadece işe gidip geliyoruz. Öyle. Herkes uyuyor daha. <laughs> Geç oldu ama. Saat kaç? Saat 8 şu anda. 8'i 5 dakika geçiyor. Hadi bakalım. Ne diyelim?
Erken de çıktık.
Erken çıktık diyor eşim. Ama ben giyindim, hazırlandım. Böyle <laughs> hazır olunca başlıyorum ben. Bir sağ bir sol, bir sağ bir sol. Şimdi hadi, hadi gidelim. 7 aylığım ya. Şimdi yarım saat önceden orada ne yapacaksak. Ama yol bu. Hiç belli olmaz. Neyin ne olacağı. Pencerende yani arabanın camı çok pis Mehmet. Temizlemen gerekiyor.
Yağmur bekleyeceğiz.
<laughs> Yağmur bekliyoruz biz. <laughs> Haylaz tayfası. Arabayı temizleyen yok.
Yağmur. Yağmur duasına çıkacağız araba yıkansın diye.
Yok, çıkmayalım. Bir hafta oldu mu yağmıyor? İyi.
Evet.
Olmuştur. Bir 4 günü var en azından. Gene iyi. Oh, hadi bakalım. Bize kolay gelsin. Bakın sizlere pauza odasını göstereyim. Espresso alıyorum şekersiz. Kocaman televizyonumuz var. Mutfak var. Vallahi çekmesi serbest mi orasını bilemeyeceğim. Şöyle. Şunlar da çok güzel değil mi? Şey ama plastik. Plastik. Bambuk gibi. Şöyle şöyle. Oh, geldik bakalım, kahvemizi içelim. Sonra çalışacağız. 20 dakikamız var. İşi bitirdik, eve gidiyoruz arkadaşlar. Çok yorulduk, çok iş vardı değil mi Mehmet?
Yo.
Bu hiç yorulmuyor biliyor musunuz? Bu adam çok acayip. Oh, yandı yüzüm yandı.
Bugün bizde ne vardı işte Zeyno?
Ne vardı?
Antrenman ne için vardı?
Bugün ne yaptım ben biliyor musun? <laughs> Şey vardı. Ah, hadi şimdi Türkçesi.
Neydi o?
Yangın için bir yangın alarmı.
Yangın alarmı. Yangın alarmını çalıştırdılar. Ve bize normalde işte bir eğitimden geçiyorsun. Yangın alarmı çalışırsa, gerçekten yangın varsa çıkıyorsun işte lagayı en yakın kapıdan <laughs> çıkıp gidiyorsun kaçarak kaçarak.
Kaç dakikada çıkılsın diye.
Ama ben alarmı duyar duymaz ben ne bileyim onun bir eğitim falan olduğunu. Yangın var diye <laughs> kapıdan direkt
Kısa kısa kes, kısa Mehmet'i bıraktın gittin ya.
ay Mehmet'i bıraktım içeride ama kimse eğitimde demedi kocanı bul al öyle çık diye.
Evet.
Canını kurtaran kurtardı. Adam içeride, o da bana bakıyormuş ben nerede diye böyle ben çıktım dışarıda bekliyorum.
Ben arıyorum yardım edin bir şey olduysa diye. Bu bizim ikisi aldı kendi gitti.
Adam beni arıyor, görüyor musunuz? Ben vefasız, vicdansız. Bıraktım adamı içeride, çıktım dışarı. Herkes çıkıyor, benimki yok. <laughs> Bir baktım geliyor sallana sallana. Diyor sen ne yapıyorsun burada dedim. Ben ilk çıkanlardanım. <laughs> Kız diyor yangın yok ki. Yani eğitim var. Ne yapalım? Bana öyle dediler. Hemen bıraktım gittim. Uzalt kendini bana. Koca Laga'da seni bulunca ben yanacağım orada. Bir de yangın olsa gerçek mi değil mi ben bilmiyorum ki.
O yüzden ya beni bulman gerekiyordu. Ben yanmayayım beni kurtarasın diye.
Ben yanacağım seni kurtarayım derken koca Laga'da ben nereden bulayım adamı? Ay öyle. Ay çıktık dışarı ne güldük ne güldük. Kendi kendimizden sen nerelerdesin diyor. Diyorum, dışarıdayım. Hani bir daha bileceğim. Ben kendimi kurtarmışım. Hiç beni arama.
Okey tamam.
Bir daha işini bileceksin Mehmet. <laughs> Ay çok güldük bugün. İyiydi, eğlenceliydi ama yorucuydu. Şöyle ayakkabılarımı çıkarsam acaba? Çıkarayım mı ayakkabılarımı?
Çıkar çıkar.
Ayaklarım zonk zonk zonk, kalbim ayaklarımda şu anda.
Bir de koşa koşa çıkıyor lagerden. Hiç arkasına bile bakmıyor. Ben arkasına geliyorum. Hiç.
Nerede geliyor?
Herkes ama önden gidiyor.
Ben çıkalı sen gelince.
Ha, arkandaydım ben senin.
Ay hiç bilmiyorum. Hiç hatırlamıyorum orasını. Alarmı duydum gidiyorum ben.
Millet soruyor kocan nerede diyor. O kim diyor.
Yok be, atma kafadan. Gelir birazdan <laughs> diyorum, ne diyeyim. Oh, arabanın içi de ısınmış. 30 kaç derece arabanın içi.
İçini bilmiyorum, dışarısı 22.
İçini göstermiyor. Çok sıcak olmuş. Pencere de açık, gürültü yapıyordur. Hadi bakalım evde görüşürüz biz.
Çiçeklerimi, fidelerimi suladım.
Тази стена.
Bunlar da kamera almış eşim.
За какво име да виждат хора?
Kamerayı takacaklar, monte edecekler.
Да виждат хора. Защото те така не са тук ще дойдат.
Görelim diye.
Ето тук го сложи някъде.
Neyi göreceksek. Neyse, <laughs> ısladım her yerini. Ay, hortumla yaptım bu sefer. Dedim uğraşmayayım bunları bu pazar inşallah. Ölmez de sağ kalırsak bahçeye gidecekler. Evet arkadaşlar, eve geldim. Hemen bir şeyler atıştırdık. Sonra ablama gittim. Ablama gittim, yumurta yoktu. Yumurtacı gelmişti. Ve yumurta almaya diye gittim. Neler aldım neler. Oh, yoruldum. Saat 9'a geliyor. Dedim şu videoyu da kapatmadım. Yumurtacıklarımız. Dün sabah yumurta haşladım yine. Çok sık haşlarım. Hemen bitti. Dedim ablama o yumurtacı gelmişti bu hafta almamıştım senden. Gel dedi gel. Bir de neler almış neler ablacığım. Bugün tatlıcıya gitmiş. Bir Türk tatlıcısı var. Soğuk baklava. İstanbul'da yalan olmasın hatırlamıyor olabilirim. Güloğlu diye bir baklavacı. Çok ünlüymüş bilmiyorum. Neyse hiç yani yedim baklava da ben bildiğim baklava <laughs> bana hiçbir değişik gelmemişti o zaman. Soğuk baklava ablam bayılmıştı. Güzeldir. Ama normal baklavayı daha çok severim. Ekler almış. Bana, anneme, böyle kendine, sizlere de aldım dedi sağ olsun. Çok düşüncelidir. Bizleri de hiç unutmaz. Biz de onu hiç unutmayız. Her zaman öyleyiz. Kardeş gibisi var mı? Yoktur. İnsanın kardeşi, canı, canının canı. Nasıl güzel baklavaya koktu. Şu an 9 falan demeyeceğim. Birazdan gömüleceğim ben onlara. <laughs> Eşim onları kahvaltıda yemeyi seviyor. Sabah aç karınla diyor. Çok güzel gidiyor baklava diyor. <laughs> Bana saat önemli değil. Ben yani gün içinde herhangi bir saatte yiyebilirim baklavayı. Ama eklere bayılırım. Ekler en sevdiğim tatlı. Nasıl aklına gelmiş? Aldım diyor. Bir de şunu almış ama ne olduğunu bilmiyormuşum. Ellesem mi?
Bu helva tipi. Helva tipi bir şey. Ay dur parmaklarımla. Nedir ki bu? Helva bence. Lokum. Lokuma kokuyor. Lokum olabilir. Lokum. Evet. Bu kırmızı kırmızı lokumlardan hediyelik olur ya böyle mağazalarda. Almıştık. Nereden aldıydık? Neredeydik biz İstanbul'da? Şişli. Şişli. Öyle bir şey. Eminönü'nden mi aldık? Aman. Nereleri gezdim hatırlamıyorum. Ama orada bir sürü böyle lokum satan şeyler vardı. Dükkanlar vardı. Yan yana. Hep her birinde lokum böyle <laughs> kiloyla. Biz de almıştık hediyelik lokum. Türkiye'den gelince lokumsuz gelinir mi? Gelinmez. Şimdi baklavaları götüreceğim. Spagetti yapıyorum dedim mi? Suyu koydum kaynasın. Spagettileri yapacağım. Yesinler. Ben spagetti yemeyeceğim ama bunlardan götüreceğim. Her birinden tadacağım. <laughs> Birer tane. <laughs> Öyle yatıp uyuyacağım. Çok yoğun bir hafta bizi bekliyor. Ama bekliyor derken bitti bile. Eşim diyor yarın cuma. Pazartesi çalışmadık ya, biraz günleri karıştırdım yani kafamda. Bugün daha böyle bir çarşambaymış gibi falan geliyor. Oysa perşembe. Cuma, cumartesi de atlattık mı geçti gitti. Haftaya zaten bütün hastalar gelir. İyileşir gelir. <laughs> Öyle arkadaşlar. Bugün de yuvarladı gitti. Ne diyelim? Diğer videolarda görüşebilmek dileğiyle diyelim. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.